Yaptikca Eglen kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Origami serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün kağıttan gemi yapacağız arkadaşlar. Haydi başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler yalnızca bir adet dikdörtgen kağıt. Kağıdımızı temin ettik. Gemi yapımına başlayalım. Şimdi bu kenarı şu aşağıdaki kenara katlıyoruz. Yine her zaman dediğim gibi güzel katlamaya özen göstersin. Çünkü sonuçta bu geminin suyun üstünde bile gidebilecek. Şöyle bir şekil elde ettik. Şimdi buradaki kenarı şuradaki kenara doğru katlıyoruz. Ve tekrardan geri açıyoruz burayı. Burada şu ortadaki çizgiye kadar şunu şu şekilde katlıyoruz. Aynı işlemi diğer tarafa da yapıyoruz. Bu şekilde oldu. Şimdi şu aşağıda şöyle gördüğünüz üzere şöyle bir kısım var. İki parça toplam. Bunu yukarıya doğru şöyle katlıyorum. Daha sonrasında arka tarafı çeviriyorum. Ve bunu şuradaki kulakçığı aşağıya doğru kıvırıyorum. Aynı işlemi buradaki kısma da yapıyorum. Şimdi şuradaki parçayı, şurada kalan parçayı yukarıya doğru katlıyorum. Arkasını tekrardan çeviriyorum. Burada iki tane yine kulakçığımız var, görüyorsunuz. Bunları da aynı daha demin yaptığımız gibi buraya doğru kıvırıyoruz ve katlıyoruz. Buraya kadar gayet güzel geldik. Şimdi şöyle tutuyorum ve bu kısımdan içini açıyoruz şöyle kağıdın. Daha sonrasında zemine koyuyorum ve hafiften bastırıyorum. Bu şekilde bir kare kağıt elde ettik tabii ama daha ufak bir kare kağıt. Şimdi buradaki köşeyi şuradaki uca birleştiriyorum. Şimdi arkasını çevirip aynı işlemi burada yapıyorum. Gayet güzel oldu. Daha demin bunun aynısından yapmıştık. İçini açıyorum. Zemine koyuyorum ve katlıyorum. Biraz da baskı uyguluyorum tabii. Evet, şu an kağıttan gemimiz bitti arkadaşlar. E bitti de gemi aynı. Gemi burada arkadaşlar aslında. Şu iki ucu tutuyorum ve hafifçe böyle zıt kutuplara doğru çekiyorum. Sonrasında zemine koyup tekrardan bastırıyorum. İşte gemimiz burada arkadaşlar. Şöyle kağıttan güzel bir gemi yaptık. Kağıttan gemi yapımı bu kadar basit ve bu kadar kolaydı. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız ve videoların daha sık gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.